Bakınız bunu da Kur'an-ı Kerim çok muazzam açıklıyor. Ayet-i kerimeyle sabit. Kısas dediğimiz olayda, kısas cezasında, yani öldüren katilin öldürdüğü adama bedel, onun da öldürülmesi. Kısas hükmünde, kısas cezasında, öldürme cezasında ne hikmet var? Kur'an bunu şu ayetle açıklıyor. Aklınızda kalsın. Veleküm fil kısası hayatün ya ülil elbab. Ayet budur. Veleküm fil kısası hayatün. Ey akıl sahipleri, ey Müslümanlar! Allah'ın koyduğu kısas hükmünde, yani öldüren insanın cezasının ölüm olması, kısas olması hükmünde sizin için hayat vardır diyor Allah-u Teala. Hiç ölüm cezasında hayat olur mu? Kısas demek adam öldürmek demek. Adam öldürmek cezasında hayat olur mu? Bu ne demektir? Alimlerimiz bunu şöyle açıklıyor. Arz edeyim, aklınıza kalsın inşallah Teala. Efendiler, hadise şu. Mesela bir kimse İslam toplumunda, İslam devlet nizamında bir kimse bir kimseyi öldürmeye niyet etse, niyet, hani silahını hazırladı, kalbinden de geçir, dedi ki gideyim de falan adamı öldüreyim. Kan davasıdır, işte menfaatini az buçuk haleldar etmiştir, yahut sinirlenmiştir, gadaplanmıştır, yahut işte keyfine kapılmıştır, şehvetine kapılmıştır. Kabadayılık sebebiyle ortaya çeşitli sebepleri var insan öldürmenin. Kafasına bir insanı öldürmeyi koyduğu zaman, kafa, önce adam kafasına koyuyor tabii, niyetleniyor, karar veriyor. Buna tasarlamak diyorlar, tahayyül, tasavvur, tasarlıyor falan adamı vurayım. Bu tasarlama halindeyken daha öldürme olayı yok. Öldürmeyi planlarken, düşünürken, niyet ederken cezasının ölüm olduğunu hatırlarsa, ya ben bu adamı öldürmeye karar veriyorum ama bu devlet İslam devleti, bu hükümet İslam hükümeti, bu memleket İslam memleketi, Allah'ın kanunları hüküm sürüyor. Ben o adamı öldürürsem yakalandığım zaman benim de cezam katiyen ölümdür diye hatırlarsa bu adam bu cinayeti işleyebilir mi, işleyemez mi? İşleyemez ya, o da ölecek çünkü. Mümkün değil, işleyemez. Çünkü cezası ölüm. Öldürdüğü adam gibi öldürülecek. Ölecekse niye adam öldürsün? Enayi mi bu adam? İnsan öldürmek için deli olmak lazım, başka yok. Aklı başında olan bir adam katiyen haksız yere kimse öldüremez. Çünkü cezası ölümdür. Öldürdüğüm adama karşılık ben de öldürüleceğim diye bunu bilecek. Eğitimini yapmış, duydu, okudu, öğrendi tabii. İslam toplumu bu. Böyle olunca cinayet işlemeye karar verebilir mi, veremez mi? Veremez. Cinayetten vazgeçer mi, geçmez mi? Geçer. Cinayetten vazgeçince kaç kişinin hayatı kurtulmuş olur? İki kişinin. Hem öldüreceği adamın hayatı kurtulmuş olur, hem de öldürecek olan adamın hayatı kurtulmuş olur. O zaman ayet ne diyor? Kısas hükmünde sizin için hayat vardır ey müminler diyor. Hayat ortaya çıktı.
Hayat ortaya çıkıyor. İki hayat kurtuluyor. Demek ki Allahu Teala'nın insan öldürmenin cezası ölümdür diye ceza maddesini koyması insanı öldürmek değil, insanların hayatını korumak içindir. Hadise budur. Yoksa İslam tarihinde kısas çok fazla uygulanmış bir hüküm değil. Çünkü olay yok. Olay yok. Yani işi başından kesiyor Cenab-ı Hak, kökünden kesiyor. Evvela insan öldürmenin arzusunu, niyetini ve iştahını kesiyor. Evvela bir iştah keseceksin. İştahını kesiyor. Hırsızlık yapmak için bir adam neyi kullanacak? Elini kullanacak. Bir adam ayağıyla hırsızlık yapabilir mi? Yapamaz. Mutlaka elini kullanacak hırsızlık. Bir yeri kırmak için, bir yeri açmak için, bir yeri delmek için, hani hırsız. Hırsızlık yapmak için elini kullanmak zorunda olan bir adam, elini bir adamın kasasına, kesesine, kapısına uzattığı zaman ben burayı soyarsam, çalarsam, buraya hırsızlık edersem benim bu elim kesilir diye bilecek mi, bilmeyecek mi? Bilecek. İslam toplumu bu. Elim kesilecek diye bilecek. Elinin kesileceği gözünün önüne gelirse bu elini uzatabilir mi, uzatamaz mı? Vallahi uzatamaz. Uzatamayınca cürüm işlenmez, suç işlenmez ve İslam toplumunda hırsızlık olmaz, mümkün değil. O halde el kesme cezasının sebebi el kesmek için değil, hırsızlık yapmanın iştahını kesmek içindir. İştah kesmek için. Hiç el kesilir mi? Caydırmak içindir yani. Caydırıcı maddelerdir bunlar. Adam öldürmeyi planlayan adam İslam toplumunda benim de cezam ölümdür diyecek. Cezası ölümse niye bu cinayet işlesin? Asla yapmayacaktır. Cinayet işlemeyecektir. Cinayet işlemeyince iki insanın hayatı kurtulmuş olacaktır. Biri öldürmeye karar verenin, biri de öldürmek istediği insanın. İki hayat kurtuldu. Ve leküm fil kısası hayatün ya ulil elbab ayeti bunu açıklıyor. Kısas hükmünde ey akıl sahipleri sizin için hayat vardır ayeti böylece matematik ispatıyla ortaya çıkıyor. Allahu Teala İslam hükümlerine göre yurdumuzu yönetmeyi bize nasip etsin inşallah. Yoksa bugünkü ceza kanunlarıyla adaleti sağlamak yine Allah'ı şahit tutarak söylüyorum ki mümkün değildir. Adaleti temin etmek mümkün değildir. Çünkü siz bir kimseyi haksız yere öldüren kişiyi Allah'ın ölüm cezasını beğenmiyorsunuz, hapis cezası veriyorsunuz. Hapis. Hapis demek ölüm demek değil ki, yaşıyor adam. Ama dışarıda değil, içeride yaşıyor. Babasının katilini dışarıda değilse bile içeride yaşarken gören o ölmüş adamın çocuğu tatmin olur mu olmaz mı? Olmaz. Benim babamın katili yaşıyor diyecek. Arkasından da bir af kanunu çıkıyor. Kanun çıkınca hapisten de çıkıyor adam. Çıkıp salına salına dolaşıyor. Babasını haksız yere öldüren bu katilin dışarıda dolaştığını gören insanlar tatmin olacak, huzur bulacak mıdır? Bulamayacaktır. Her an ölüm içerisinde düşünecek. Ve toplumda adalet, toplumda barış sağlanamayacaktır. Toplumda barışın temini için, yurt dahilindeki sulhun ve sükunetin sağlanması için İslam hukukunun uygulanması lazım. Allah'ın koyduğu hükümlerin uygulanması lazım. O hükümler uygulanmadığı müddetçe toplumda barışı sağlayamazsınız. Mümkün değil. Allah bunu böyle haber veriyor.
وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ zikri فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Benim koyduğum hükümleri kabul etmez de başka hükümlerle memleketi yönetmeye çalışırsanız hayatınızı darlıktan çıkartmam, sırtınızı yerden kaldırtmam, sürüm sürüm sürünürsün diyor Hazreti Allah. Ayetle sabit. Mümkün değil. İşte görüyorsunuz, mümkün değil. Bakıyorsunuz, ücretlerin taksiminde adalet mümkün değil. Mahkemelerdeki kanunlar ve kararlarda gördüğünüz gibi adalet sağlanmıyor. Haklı haksız yerini bulmuyor. Ölüm cezaları zaten hiçbir caydırıcı mana taşımıyor. Hapis cezaları kimseyi suç işlemekten caydırmıyor. Caydırmıyor. Ve toplumda huzuru sağlayamıyorsunuz, güveni sağlayamıyorsunuz, adaleti sağlayamıyorsunuz. Devamlı polislerin sayısını artırmaya çalışıyorsunuz, jandarmanın sayısını artırıyorsunuz. Jandarmanın sayısını artırmak demek, polisin sayısını artırmak demek, adalette ve emniyette aciz kalmak demek. Yüreklerde insan sevgisini, insan öldürmenin dehşetini ve azabını ve felaketini anlatacak bir eğitim sistemi, uygulama nizamı ortaya koymadıkça insanı insanlarla koruyamazsınız. Mümkün değil. İnsanı koruyan insan değil, insanı koruyan Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Allah'la koruyabilirsiniz. İnsan sapabilir, insan yanlışlık yapabilir, insan aldatılabilir, insan atlatılabilir. Öyle zeki katiller var ki bir bölük askeri atlatıp gidiyor. Yerin altını delip kaçıyor, tüneller kazıyor, akıl almaz işler yapıyor. İnsanların hayatını Allah'ın hükümleriyle koruyabilirsiniz. İnsanları insan aklıyla koruyamazsınız. Akıldan üstün akıl var. Akıldan üstün akıl var. Evet. Onun için insan öldürme arzusu, düşüncesi ve uygulaması Müslüman adamın hayalinden dahi geçemez.